Bugün Super Bear, Allah yanlış yere girdik. Super Bear e, Adventure'da ne gösterecektim ben size? Sandık hilesi göstereceğim. Sandık hilesi göstereceğim yani. Bana günler verdin. Şimdi ben İnşallah sesim geliyordur. Çünkü inşallah seslidir yani. Bana günler verdin. Sesi değilse çok kötü ya. Şimdi başlamak için bir yere tıklıyor. Azıcık kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ay. Bana günler verdin. Azıcık Arcade dünyasında oynayalım ya. Hileleri sonra gösteririm. Bana günler verdin. Na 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 na. Çünkü el yapacağım ve kutu açacağım. Neyse. Oyun bitireceğiz bir de bunda. Neyse. Çok soyalamıyorum. Şu an bu eski sürüm olduğu için Arca, Arcade diye bir şey yok. Ben Arcade diyorum ama genellikle Arcade diyorlar. Ben de bilmiyorum ya. Hadi parkur. Ben easy peasy ya parkur. En kolay. Şimdi dediğim yok çünkü azıcık eski sürüm. Yani anlatayım ben şimdiden. Evet tamam. Parkur bitti. Bu da kolay. Yani pek sayılmaz. Yani anladınız işte. Hı. Ya. Neyse. Tamam. Şimdi bakalım. Bunu biliyorum yani. Kolay. Keşke ben doymuşsun. Bana güller verdin. Şimdi bir ben ya kesin kesin gitmiyordu ya, ben biliyorum. Keşkelerle doymuşsun. Bana güller verdin. Düşüyorduk. Yani düşüyordum. Anam ya düştük ya. Neyse bu kadar yeter burası da. Azıcık race yapalım bari.
Ha efendim.
Ne yapıyor?
Oyun oynuyorum.
Gir şuraya.
Anne video çekiyorum.
Gir.
Tamam. Ama sesli anne video.
Ne yapıyorsun? Nerede o?
Video çekiyormuş, dışarıda soğukta oturuyor.
Bahçede. Bakayım gel, buz gibi oldu.
Aa bak Mobizen açık.
Ne yazdı?
E yazdım Allah daha herkese ben mi yazacağım? Herkes yazsın kendisi. Herkesin okuma yazması var.
Hayır sana ne?
Al.
Deli deli.
Aha o. Ahur geldi. Konuşuyor.
Nereye?
Fotoğraf çekiyor.
E ben onun kardeşini bilmiyorum ama.
Nereye gidiyorsunuz?
Şuraya köşeyi boşaltın da kapılar dağıtıldı.
Kardeşini bilmiyorum ama. Hmm.
Ben diyecektim. Ha?
Şurada sandalye getireyim.
Keşkelerle dolmuşsun.
Haber var mı?
Bana günler eski sürüm. Bak nereden belli? Buradan belli. Gözükmüyordu.
Bura geçsin.
Onu bize böyle arama gidecek biz geliyor gezdirmedim.
He?
Buraya işi
Hoppala bombastik bomba. Oo gelsin para.
Beni nereye götürüyorsun?
Neyse bu kadar yeter. Şimdi bakkalı yapalım.
Hayır, tabii ki.
Çok
Toplu mu çekeceğim de ayrı ayrı mı?
Anam. Anne ben odadayım. Keşkelerle olmuşsun. Bana güller verdin. Ya reklam geldi yine ya. Neyse size oyalamayayım. Ben reklamlar kesin kaydı ya. Neyse. Şimdi size gizemlere geldi. Yani sıra gizemlere geldi. Keşke. Aa, seksen param oldu, bir kostüm açayım bari. Kıracak bu izleyenler varsa yoruma. Ne alakaysa. Her neyse. Bismillah diye açalım da güzel bir şey çıksın. Bismillah. Çok güzel bir şey çıktı. Bu kadar mı? Ceset gidiyoruz takmam. Ben bunu kaydedeyim. Bu arada buradan kaydedebilirim benim için. Şöyle yapayım. Aynı şey. Ya anlayanlar anladı. Oldlar anladı. Oldlar anladı. Şimdi oldlar anladı. Oldlar anladı. Mesela bunu anladı. Oldlar anladı. Anlayanlar yoruma yazsın.
Şimdi ne yapıyorduk? Oyundaki gizli yerler. Tabii bazı baklar yapın. Ha, geç yapabiliriz. Deneyeceğim onu. Olmadı. Backrooms'a gidelim. Backrooms'u biliyorsunuz değil mi? Gidemeyenler için Backrooms'a nasıl gidilir onu göstereceğim. Tamam, sesler. Hı, olmadı. Keşkelerle olsun. Ha, inşallah sesim geliyordur. Bismillah diyelim ve hadi. Ya nasıl ya? Neyse bir daha deneyelim. Son. Ne oldu? Ya unutmuşuz. İnşallah sesim geliyordur. Pardon, kurtardık. Kurtardık biz Karasakalı. Neyse. Neyse. Şimdi olacak. Ya nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Neyse. En azından ya burası değil ki. Oluyor. Oldu. Backrooms, Backrooms, Backrooms var. Hani karayı var neyse. Şimdi karayı bulmak için buradan gidiyoruz. Pardon, buradan gitmiyoruz. Burada başladık. Tekrardan göstereyim. Şimdi ben de tam bilmiyorum ama böyleydi herhalde. Orada. Bunun içinde. Neyse. Burada da yine vardı inşallah. Bakalım ya. Evet, hile oldu. Şimdi ben size hileyi göstereceğim.
Doktorların içinden geçtim. Ama geçemem şundan ama. Neyse. Oğlum niye altı kişi var? Yani çok saçma, çok merak ettim ama bu oyunu alsam. Ya da boş ver. Arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.